Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz nüfus politikaları. Nüfus politikaları, nüfusun nitelik, nicelik ve dağılışını düzenleyen bilinçli uygulamalar olarak karşımıza çıkar. Özellikle ülkeler kaynaklarını verimli kullanmak için nüfusuyla ilgili belirli düzenlemelere giderler. Üç çeşit nüfus politikası karşımıza çıkar. Bunlardan özellikle ülkelerin gelişmişliği bu çeşitlerin ortaya çıkmasını sağlamıştır. Gelişmiş ülkelerde nüfus artış hızı düşük olduğu için nüfus artış hızını artırıcı nüfus politikaları, geri kalmış ülkelerde nüfus artış hızı yüksek olduğu için nüfus artış hızını düşürücü nüfus politikaları, gelişmekte olan ülkelerde ise nüfusun nitelik ve niceliğini düzenleyici nüfus politikaları işlenir. Burada nüfus artış hızını artırıcıya Avrupa ülkelerini örnek verebiliriz. Nüfus artış hızını düşürücü ülkelere özellikle Afrika ülkelerine örnek verebiliriz. Nüfusun nitelik ve niceliğini artırmaya dönük politikalarda ise Türkiye, Arjantin, Brezilya, Meksika gibi ülkelere örnek verebiliriz. Özellikle farklı yayınlarda hazırlanmış kitaplarımızda farklı ülkelerin nüfus politikaları işlenir. Karşınıza yoğun olarak çıkacak ülke örnekleri Japonya, Çin, Hindistan, Fransa, Nijerya ve Rusya gibi ülkelerin incelenmiş olduğunu görürsünüz. Burada Japonya özellikle 2. Dünya Savaşı'ndan sonra ırk koruma kanunuyla önce nüfus artış hızını artırıcı politika işler ama yüksek artıştan 1947 yılında vazgeçerler. 1990'lara geldiklerinde ise nüfus artış hızının çok düşmüş olduğunu görürler. Fakat nüfusun yaşlanmış olması nüfus artış hızını artırıcı politikaya dönmelerine rağmen günümüzde eksi seviyelerde seyreder. Çin en dikkat çekici politikalardan bir tanesidir. Özellikle 1970-1980'lerdeki yüksek nüfus artışına karşılık tek çocuk politikası dediğimiz katı nüfus politikalarını işlemişlerdir. Birinci çocuktan sonra özellikle kadınların kısırlaştırılması gibi vahşi uygulamalara kadar gidilmiştir. Hindistan kast sistemine bağlı olaraktan ne kadar nüfus artış hızını düşürücü bir politika işlese de yüksek nüfus artış hızıyla karşımıza çıkar. Bugün dünyadaki nüfusu Çin'den sonra ikinci sırada olmasına rağmen kısa bir süre sonra birinci sıraya yükseleceği tahmin edilmektedir. Fransa, gelişmiş bir ülke olan Fransa'da nüfus artış hızı düşük olduğu için özellikle nüfus artış hızını artırıcı politikalar işlerler. Vatandaşı buna dönük olarak özendirme yaparlar. İşte Fransa'nın çocuğa ihtiyacı var gibisinden çocukların özellikle eğitim, sağlık ya da ekonomik giderler gibi unsurlar devlet tarafından karşılanaraktan nüfus artırıcı politikalar işlerler. Nijerya yüksek nüfus artışıyla karşımıza çıkan bir Afrika ülkesidir. Özellikle Birleşmiş Milletler'in de yardımıyla iki dönemde nüfusunu inceleyebiliriz. Yardım öncesi dönemde yüksek nüfus artışı karşımıza çıkarken özellikle evlilik yaşlarının yükseltilmesi, toplumun bilinçlendirmesi gibi uygulamalarla 1990'lardan sonra özellikle nüfus artış hızının bir nebze düşürülmesi sağlanmıştır. Rusya iki örnekle karşımıza çıkar. 1990 öncesi ve sonrası olarak özellikle ülkenin siyasi özelliğine bağlı olaraktan 1990'lara kadar daha yüksek bir nüfus artış hızı karşımıza çıkarken 1990'lardaki siyasi yönetim değişikliği sosyoloji olaraktan da birçok kaosu beraberinde getirmiştir. Önce nüfus artış hızı eksilere kadar düşmüştür. 2005'ten sonra ise alınan tedbirlere bağlı olarak tekrar artış düzeyine gelmiştir. Nüfus politikalarında özellikle iki şeyde dikkatimizi çeker. Nüfus politikalarında nüfusun artırıcı ya da azaltıcı sonuçlarında avantajlı ya da dezavantajlı bilgiler karşımıza çıkar. Özellikle nüfus artış hızını artırırken ülkedeki işte iş gücünün artması, askeri gücün artması, üretilen ürünlere talebin artması gibi unsurlar karşımıza çıkarken kişi başına düşen gelirin azalması, okulların yani eğitim hizmetlerinin, sağlık hizmetlerinin yetersiz kalması gibi de olumsuz sonuçlar karşımıza çıkartabilir. Nüfus artış hızını düşürmenin de pozitif ve negatif yönleri karşımıza çıkar. Burada nüfus artış hızı düştüğünde nüfusun özellikle dinamik yapısının bozulması, çalışan nüfusun yaş ortalamasının artması, işçi ücretlerinin artması, nüfusun yaşlanması gibi özellikler karşımıza çıkarken kişi başına gelirin artması gibi, demografik yatırımların azalması gibi pozitif unsurlar da karşımıza çıkar. Türkiye'nin nüfus politikalarına geldiğimizde 3 dönemde işleriz. 1927-1965 arası Birinci Dünya Savaşı ve akabindeki Kurtuluş Savaşı'na bağlı olarak kaybettiğimiz nüfusu telafi etmek için nüfus artış hızını artırıcı politikalar dönemidir. Annelerin, çok çocuklu annelerin ödüllendirildiği, yol vergisinin muaf tutulduğu, evlilik yaşının düşürüldüğü dikkat çekici dönem olarak karşımıza çıkar. 1965-2005 yılları arası özellikle yüksek nüfus artış hızının ülkemizin kalkınmasında engel olduğu öngörülmüş, aile planlaması dediğimiz politikaların hayatımıza katıldığı, evlilik yaşının yükseltildiği, eğitim seviyesinin yükseltilerek insanların bakabileceği kadar çocuk tercih edildiği dönem olarak karşımıza çıkar. 2005 ve sonrası ise özellikle ülkemiz nüfusunun yaşlanma belirtileri tedbir almaya dönük olaraktan politika değişikliğine gidilmiştir. Nüfus artış hızını artırıcı politikaya dönülmüştür. Burada birinci çocuğa 300, ikinci çocuğa 400, üçüncü çocuğa 600 gibi nakdi yardımlar karşımıza çıktığı gibi anne ve çocuğa çeşitli sosyal, ekonomik yardımlarla teşvik edilmiştir. Türkiye nüfusunun projeksiyonlarına baktığımız zaman gelecekte nüfusumuzun nasıl olacağıyla ilgili çıkarımlar yapılmasıdır burada. Neler olacaktır? Doğum oranlarıyla ilgili ülkemizdeki eğitim seviyesinin yükselmesi, şehirleşmenin artması, her geçen gün 2005'ten sonraki politikaya da rağmen doğum oranlarının düşmesini sağlamaktadır. Sağlayacağı öngörülmektedir. Ortanca yaşla ilgili yine doğum oranlarının düşmesi, sağlık imkanlarının gelişmesi her geçen gün ülkemizde ortanca yaşın artmasını sağlamaktadır. Şu an ortanca yaş 32, bu gelecekte 35'leri 40'ları bulacaktır. Ortalama yaşam süresi birbirine bağlantılı olaraktan yine ortalama yaşam süresinin de artacağı öngörülmekte. Şu an erkeklerde 75, kadınlarda 77 olan ortalama yaşam süresi 80'lerin de üzerine çıkacaktır. Yine günümüzde Türkiye nüfusu 83 milyonla dünya ortalamasının üzerinde bir artış göstermekte ama gelecek sürede bu artış hızının düşeceği öngörülmekte. Türkiye nüfusunun 90 ile 100 milyonlar arasında durağanlaşaraktan 2050 yılından sonra azalma yönünde bir grafik oluşturacağı öngörülmektedir. Geldik bir diğer konumuz şehirlerin gelişimi ve fonksiyonları. Burada şehir kavramı özellikle nüfusu geçmiş dönemde 2000'den daha fazla olan yerleşim birimleri, günümüzde ise 10.000'den daha fazla nüfus barındıran yerleşim birimlerini ifade eder. Burada ilk şehirler ve modern şehirler olaraktan iki başlığa ayırabiliriz. İlk şehirler özellikle ilk medeniyetlerin ortaya çıktığı akarsu boyları bu şehirlerin adreslerini oluşturmakta. Mısır'da Nil çevresi, Mezopotamya'da Fırat ve Dicle Irmağı çevresi, Pakistan ve Hindistan'da Indus ve Ganj Irmağı çevresi, Çin'de Sarıırmak ve Gökırmak çevresi, Akdeniz havzasındaki limanlar çevresi ilk şehirleri karşımıza çıkartır. İlk şehirler daha çok tarıma dayalı şehirlerdir. Tarım alanlarındaki fazla üretimin takas usulüyle pazarlandığı pazarlar çevresinde gelişmiş şehirlerdir. Biraz ilerleyen zamanlarında limanlar çevresinde yine ticaret şehirleri ortaya çıkmıştır. Modern şehirlere geldiğimizde bu özellikle sanayi devrimiyle ilgili oluşan bir süreç olaraktan karşımıza çıkar. Sanayi devriminin özellikle İngiltere'de ortaya çıkmasıyla modern şehirlerde İngiltere'de ortaya çıkmıştır. İlk örnekleri Manchester, Liverpool gibi şehirler oluşturur.